Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbimize hamd ediyor, sevgili Peygamberimize salat ve selam ediyoruz. Rabbim bizleri bu Ramazan'dan en güzel şekilde istifade eden kullarından eylesin. Rabbim bizleri evvelinde rahmete nail olanlardan, ortasında mağfirete uğrayanlardan, sonunda da inşallah cehennemden azat olan kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Şevval orucunun hükmü nedir? Ramazan'da tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi? Ramazan'dan sonra aziz kardeşlerim, Şevval ayında 6 gün oruç tutmak müstehaptır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından 6 gün ilave ederse sanki yılın bütününde oruç tutmuş gibi olur buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, bu oruç peş peşe tutulabileceği gibi ara verilerek de tutulabilir. Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulamayan oruçların yerine geçmez kıymetli kardeşlerim. Yani Ramazan'da tutulamayan oruçlar <clears throat> ayrıca kaza edilmesi farzdır. Bu oruçta kıymetli kardeşlerim, bir oruçta hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmesi geçerli olmadığından Şevval ayında tutulan oruçta da bunlardan yalnız birine niyet etmek gerekir. Şevval ayında oruç tutulurken Ramazan'da tutulamayan oruçların kazasına niyet edilirse bu oruçlar kaza orucu olur kıymetli kardeşlerim. Yoksa bir oruç niyetine, yani bir oruçta hem kaza hem de nafile yerine niyet edilmez kıymetli kardeşlerim. İki bayram arasında evlenmek caiz midir? Aziz kardeşlerim, ülkemizin bazı yörelerinde Ramazan ile Kurban bayramları kast edilerek, iki bayram arasında düğün yapılmaz ve nikah kıyılmaz denilmektedir. Aziz kardeşlerim, bu sözün dini yönden hiçbir dayanağı bulunmamaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Hazreti Ayşe radıyallahu anh iki bayram arasında yer alan Şevval ayında evlenmişlerdir. Aziz kardeşlerim, şartlar ve imkanlar müsait olduğu zaman senenin bütün günlerinde ve günün her saatinde düğün yapılabilir, nikah kıyılabilir kıymetli kardeşlerim. Yani nikah için belirli bir zaman ve vakit yoktur. Bu sebeple aziz kardeşlerim, iki bayram arasında düğün yapmakta ve nikah kıydırmakta dinimiz açısından hiçbir sakınca bulunmamaktadır. Aziz kardeşlerim, Allah'ın zaman ve mekandan münezzeh olması ne anlama gelir? <clears throat> Allah'ın zaman ve mekandan münezzeh oluşu, onun hiçbir şekilde zaman ve mekanla ilişkilendirilmemesi demektir. Zira zaman ve mekan mahluk, yani kıymetli kardeşlerim yaratılmıştır. Allah ise yaratıcıdır. Dolayısıyla o yaratılmışlara has özelliklerden münezzeh, yani uzaktır. Biraz daha açarak ifade etmek gerekirse mekan, varlık ve nesnelerin bulunduğu yerdir. Söz gelimi bir meyve ağaçta, ağaç bahçede, bahçe bir bölgede, bölge dünyada, dünyamız güneş sisteminde, güneş sistemi galakside, galaksiler uzayda bulunmaktadır. Bunların hepsi mahluk, yani yaratılmış bir şeydir. Zaman gelince bu varlıklardaki hareketliliğin bilimsel olarak ifade edilmesi olup varlıktan ayrı bir şey değildir kıymetli kardeşlerim zaman. Sonuçta bu mahluk, yani yaratılmış bir şey. Allah ise her şeyi var eden, yaratandır. O gökleri ve yeri yaratandır kıymetli kardeşlerim. O halde Allah her çeşit zaman ve mekan kayıtlarından uzaktır kıymetli kardeşlerim. Ancak bazı şeyleri anlatmak için bu kavramlar kullanılabilir. Bunda bir sakınca yok kıymetli kardeşlerim. Camiler için kullanılan Allah'ın evleri ifadesi Allah'a bir mekan isnat etme anlamı taşır mı? Allah'ın evi terkibinin Arapça karşılığı Beytullah. Beytullah olup Kabe hakkında kullanılan bir ifadedir kıymetli kardeşlerim. Beytten maksat Kabe'dir. İbrahim ve İsmail'e tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû ve secde edenler için evimi temiz tutun diye emretmiştik. Bakara suresinin 125. ayetinde kıymetli kardeşlerim. Bu ayette ev kelimesi Allah'ın zatına izafe edilmiştir. Kabe'ye Beytullah, Allah'ın evi denilmesi, Allah'a ibadet etmek için yeryüzünde yapılan ilk mabet olmasıdır. İnsanların hidayeti ve putperestliğin yıkılıp tevhid inancının yerleşmesi için gönderilmiş olan Hanif dininin sembolü ve bütün Müslümanların namazlarında yöneldikleri yer olması gibi sebeplere dayanır kıymetli kardeşlerim. Allah şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev yani mabet Mekke'deki Kabe'dir buyurarak onun şerefini yüceltmiştir. Allah için ibadete mahsus olan tüm camiler ve mescitler içinde Allah'ın evi terkibi kullanılır. Nitekim bir hadis-i şerifte kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz yeryüzünde Allah'ın evleri, mescitleri oraya gelene Allahu Teala ikramda bulunur buyurulmaktadır. Bu itibarla aziz kardeşlerim, Allah'ın evi tabirinde Allah için ibadet edilen yer anlaşılmalı. Asla Allah'a isnat edilen bir mekan anlaşılmamalıdır kıymetli kardeşlerim. Çünkü Allah Celle Celaluhu zaman ve mekandan münezzehtir. Yani zaman ve mekanla ilişkilendirilemez. O bir mekanda olan değil, bütün mekanları kuşatmış olandır. Zaman ve mekan mahluk, yani yaratılmıştır. Allah ise yaratıcıdır kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla o yaratılmışlara has özelliklerden münezzehtir. Yani aziz kardeşlerim uzaktır.